Başkanım hoş geldin.
Nasılsın? Oy nasılsın? Kozan çok önemli bir bölge, ciddiye alması gereken bir bölge, ehemmiyet alması gereken bir bölge. Hem de insanların yapısı itibariyle ben de açıkçası bir yakınlık hissediyorum. Bana Kozan çok önemli miktarda sahip çıktı. Ya sonuç itibariyle partinin aldığı oyun 2,5 katı oy almamda beni açıkçası çok onurlandırdı ve size sorumlu hale getirdi. Ağır şartlara rağmen elimizden gelenin üstünde iş yapmaya çalıştık Kozan'da. Yani yıllardır yapılmayan işte mezarlık yolu olsun, altyapılar olsun, yağmur suyu olsun, Güneri Caddesi olsun, Sırkıntı Caddesi olsun. Önemli bir bölümünü yaptık var. Yapacağız da inşallah. Dolar dün 7 liraydı, bugün 15-16 lira. Asfalt malzemesi geçen sene 1500 liraydı, şimdi 7000 lira oldu. Onlar bizi biraz engelleyecek ama bunları da aşacağız. İnşallah tekrar devam edeceğiz. Altyapı, yol çalışmalarına ilaveten bir kreş yaptık burada. Adını Sır Elif verdik. Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nde, Misak-ı Milli'de önemli bir kadın kahramanınız. Onu da hatırlatalım istedik. İkincisi yine sizin onurunuz, elbette Türkiye'nin onuru ama sizin hemşeriniz Şehit Kubilay adına önemli bir park yaptı. Onların ikisinin de açılışını inşallah önümüzdeki Perşembe günü 11.45'te Sayın Genel Başkanımızla katılımıyla açacağız. Kozan önemli bir bölge. Kozan'a hükümetin de ülkeyi idare edenlerin de biraz daha ehemmiyet vermesi gerekiyor. Etkili ve etkili olacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı buraya gelsin, burayı açsın. Siz de kalabalık bir biçimde onu karşılayın. Kozan'ın güzelliklerini görsün. Kozan'ın kendini çok ciddi heyecanla karşıladığını görsün ve Kozan'ı kafasına yazsın. Bugün Mersin'e, bugün Hatay'a giden yatırımlar bizden fazla. Ben hep söylüyorum. Kimse de yanlış anlamasın. Mersin'i de Hatay'ı da yanlış anlamasın. Oraya gitsin tabii. Ama Adana'ya onlardan daha fazla para gitmeli. Çünkü Adana hem tarihi büyük bir kent, hem nüfusu onlardan fazla bir kent, hem de daha çok iş yapılması gereken bir kent. Dolayısıyla Adana'ya biraz daha ehemmiyet veren bir siyasal iktidara ihtiyacımız var ve o siyasal iktidar geliyor. Onun için sizden istirhamım, siz haftaya Perşembe günü saat 11.45'te böyle çok kalabalık biçimde beni de onure etmenizi özellikle rica ediyorum.
Geleceğiz.
Beni de bu kardeşlerim kırmaz herhalde. Evet. Genel Başkan.
Evet.
Hiçbir çiftçiye hiçbir faydası yok.
Gelecek. Biz çiftçinin problemlerini anlatacağız. Halkımızın problemlerini anlatacağız. Bunların hepsini söyleyecek. Ben işte sizin görevinizi anlattı. Bizim de niyetimiz sizlere yardımcı olmak için. Evet. İkisi de birisi Elif. Perşembe günü kreş ve şey açılışına bekliyoruz.
Anlatma dedim bana.
Sen eğer akşam.